Arkadaşlar merhaba. Akçay'ın, Didim'in, Kuşadası, Muğla Yatağan, Kaş diyebiliriz Antalya'da, Alanya. Tatil beldelerini sayıyorum. Konya Meram, Niğde Çiftlik, Kahramanmaraş, Suadiye Plajı ve civarlarının en çok dinlenilen, en çok beğenilen, en çok gülünen podcast yayınına, pavyona hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine artı bir konukluyuz. Bu konuğumuzu daha önce hiç dinlemediniz. Yepyeni bir konuk. İnanılmaz birisi. Kafayı yiyeceksiniz birazdan. Öncelikle Anuş Diktuş ve Diloş Özpehtuş'a hoş geldiniz diyorum.
Hello.
Hoş bulduk kankuşum.
Mesuş Altuş. Hoş geldin dostum.
<chuckles> Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldin kardeşim.
Merhabalarca.
Konuyu biliyor musun Mesut'cum?
Konuyu bir iki dakika önce söyledin. Teşekkür ediyorum.
Ne dedim? Ne dedim?
Düğünler ve çeyiz hazırlıkları mı?
Düğünler ve çeyizler.
Evet, vazgeçilmezimiz.
Neden bunu konuşuyoruz sence?
Çok abartıldığı için olabilir mi? Ya da şahşa delisi olduğumuz için de olabilir. Türk milleti olarak.
Olabilir. Bunların hepsi var. Bunların hepsini konuşuyoruz ama konu şu ki Diloş'umla Anuş'um yakın bir zaman içerisinde düğün dernek havasına girecekler.
A!
Evet, öyle bir dönemdeler şu an. Çeyizler düzülüyor. Çatal bıçak takımları Karaca'dan seçiliyor. Çamaşır makinesi gri mi beyaz mı kavgası veriliyor. Gerçi bunların hepsi hazır. Değil mi Diloş?
Yes, Trendyol sağ olsun.
<laughs>
<chuckles>
Hemen reklam aldım, hemen.
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Biz önce reklam alıyoruz, sonra bunu paraya çevirmeye çalışıyoruz değil mi? Bize kimse bir teklifle gelmiyor.
Aynen.
Anlat bakalım biraz nasıl gidiyor?
Ya şu an gitmiyor.
Düşün.
Çünkü alacağım her şeyi almışım.
Ha bitti mi?
Yani çok az bir şey kaldı alacağım. Onlar da artık o kadar da değil yani.
Lif aldın mı? Lif.
Alınması gereken büyük şeyleri aldım. Onun dışındaki şeyler ufak tefek şeyler ama onları da işte bir tık uzağımda Trendyol sağ olsun, tekrardan ikinci reklamımız. Podcast bitene kadar yaklaşık bir on kere daha Trendyol diyeceğim çünkü öyle anlaştık kendileriyle.
Şeysin.
Aynen, hani bütün çeyizimi oradan aldım pandemiden dolayı ve mütevellit.
Kölesin.
Bu şekil.
Durumlar bu şekilde diyorsun. Anuş'un konuyla ilgili sana düşenler ve Diloş'a düşenler neler? Sen Diloş'a düşmesine rağmen aldığın şeyler oldu mu?
Diloş'a düşmesine rağmen aldığın, senin aldığın şeyleri sen borç hanesine yazdın mı Diloş'tan parasını alacak mısın?
Ben sadece beyaz eşyamı aldım şu anda. Tam bir buçuk yıldır beyaz eşya ödüyorum. Geçen ay bitti.
Çok iyi.
Çok enteresan bir şekilde uzun sürdü. Neden o kadar uzun sürdüğünü de bilmiyorum ama.
Beyaz eşyaların beyaz mı peki, gri mi?
Gri.
Griler biraz daha pahalı oluyor değil mi?
Griler biraz daha pahalı oluyor. İşte kapaklarını ters yapıyorlar bu ara biliyorsun. Kapağı ters olunca biraz daha pahalı oluyor.
Ters kapak mı lan seninki?
Tabii canım.
Ne diyorsun ya?
Ama şimdi yani
Bir çamaşır makinesi aldık, uzay mekiği.
Ne diyorsunuz?
Yani çamaşırı içine koyuyorsun, tuşa basıyorsun. Ayda bundan sonra çamaşırlar.
<laughs> Şeyde, evin girişinde kapıda bir paspas olur ya, hoş geldiniz.
<chuckles>
Siz onun üstüne şey hazırlanın. Jetgillere hoş geldiniz.
Elon Musk bir tweet atıyor, bizim çamaşır makinemizin fiyatı artıyor. Öyle bir çamaşır makinesi.
Çok iyi lan. Benim tasarım olarak muazzam beğendiğim, muazzam beğendiğim. Ya ben durduk yere şeye girerim. Elektronik mağazasına girerim. Artık ne mağazası oluyorsa oraya. Elektrik süpürgeleri. Bayılıyorum ben elektrik süpürgelerine. O renkleri, tasarımları muazzam oluyor bence. Nasıl bir şey sizinkisi?
Bu arada süpürgemiz de bence uzay mekiği gibi ama ben yine çok abartmayayım ama bence öyle yani.
Öyle mi?
Aşırı yakışıklı bir süpürge olduğunu düşünüyorum.
Süper süpürge.
Süper süpürge yani.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Eee, halı yıkıyor mu?
Halı yıkamıyor.
E, zaten şöyle bir şey var. Herkes halı yıkayan alıyor ama kimse onunla halı yıkamıyor.
Halı yıkayanlar şey değil mi ya şu büyük devasa olanlar?
Aynen, birazcık daha büyük oluyor onlar.
Yok öyle bir şey değil bizimkisi.
Hımm, iyi bari, doğru bir tercih.
Halı yıkamakla mı uğraşacağım bu yaşımdan sonra? Veririm halı yıkamaya, yıkar getirirler.
O kadar.
Değil mi Anuş'um? Parası neyse verirsin sen.
<laughs>
<chuckles>
Parası neyse veririm ben. Gelirler aslanlar gibi yıkarlar altı metrekare halımızı ondan sonra.
Çünkü şey şimdi sen dökeceğin için her şey üstüne yani bir zahmet de yıkat.
Ben Mesut'a bir soru soracağım bu çeyizlerle alakalı. Mesut bir evlilik geçirdi.
Evet.
Mesut Dul.
Allah
<laughs> İlanen duyurulur.
Dul Mesut olarak <laughs> Dul, Dul Mesut olarak adlandırarak kodlayabiliriz bu saatten sonra.
<chuckles> <chuckles>
Tanınmasın. Yanlış anlama kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
Tanınma diye.
Ben dul kelimesine çok takığım.
Buyurun.
Çok ayıp bir kelime bence.
Niçin?
Bir de eşleri ölen insanlara dul denir. Bunu da açıklayayım buradan.
A! Gerçekler işte.
Aa, ama
Onun için yani Mesut'a dul denmesini kabullenemem. İkinci bir kez söylenecekse şu anda leave deyip buradan ayrılıyorum.
O!
ama bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Mesut her zaman şey der ama yani o benim için ölmüştür.
<laughs>
O benim için artık bitmiştir. Ben, ben ondan mütevellit heyeti.
<chuckles>
Öyle diyorum.
Güzel, güzel.
Evet.
Allah Mesut'a nice nice evlilikler nasip etsin öncelikle.
Yok, uzak olsun. Evet.
Mutlu mesut etsin diyebilir miyiz?
Şimdi ben
İğrenç bir espri.
<chuckles>
<chuckles> Onu Zeki Müren diyordu en son ama.
<chuckles>
Evet, bin dokuz yüz yetmişten beri ilk defa dendi. Ben şunu sormak istiyorum.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde öğrendim. Erkek çeyizinin yegane parçalarından biriymiş. Çok önemliymiş. Damat seccadesi diye bir şey varmış.
Evet, öyle bir şey varmış. Ben b bu hazırlıklara çok, eee, içinde olmadım. Onlar daha çok anneler yapıyor böyle şeyleri. Eee, biz de onaylamak. Zaten erkekler çok işin içinde olmuyor.
Hı hı.
İtiliyorsun yani, yavaş yavaş seni itiyorlar. Sen sadece, işte, parasal konularda, işte, elin cebine gidiyor. O yüzden, hani, öyle bir şey var ama çok da ben de o konunun içinde bulunmadım.
Anneler için iyi oluyor galiba bu süreç. Annelere de bir iş çıkmış oluyor. Bir kendilerine stres yapıyorlar.
<laughs>
Bir yerlerden bir yere koşturuyormuş gibi yapıyorlar.
Aynen.
Meşgale arıyorlar. Stres ki sabahlara kadar uyumuyorlar falan. En çok anneler seviniyor herhalde bu süreçte.
Evet, evet.
Anneler bu süreçte çok mutlu oluyorlar.
Evet.
Kesinlikle koştursunlar, dursunlar. Fakat Mesut, benim soracağım şey farklıydı. Ee, ben şunu merak ediyorum.
Evet, buyurun.
İlk gece damat seccadesinin üzerinde
Haka dansı, haka dansı.
evet.
<laughs>
Namaz kılınıyormuş. İlk gerdek.
Evet, öyle bir evet, öyle bir şey var.
Kıldın mı?
Yok. <chuckles> Ondan ayrıldım falan diyormuşum.
Evliliğin bu yüzden sonlanmış olabilir mi? Allah hayırlısını vermemiştir mesela.
Bilmiyorum ki olabilir bak, hiç düşünmemiştim.
İki rekat namaz yüzünden bak ne durumlara düştün.
<laughs> Çok komikmiş.
Dul kaldım, dul.
Evet, olabilir, hiç düşünmemiştim. Ama öyle bir şey var demişlerdi. Uygulayan hani, uygulayabilen güzel onlar için.
Lif var mıydı lif? Lif senin var mıydı?
<chuckles> yirmi dört yirmi a yirmi dört otuz arası lif vardı ya. Herkes lif o lif niye o kadar çok onu hiç anlayamadım. Bir de o kullanılmıyor. Şöyle bir şey var.
Ya benim babaannem otuz tane lif ördürmüş bana ya çeyizime.
Evet. Aynen, aynen. Bir otuz o otuzu seviyorlar ve hiç kullanılmıyor.
Ne yapacağım ben onu ya? Evet yani ne yapacağım ben onu şaka gibi.
E, gelen misafire falan diyorsun ya işte buyurun duş alınız, bu da lifiniz, al başınıza sokunuz
<chuckles>
Hayır bir de lifler o kadar çirkin ki yani evime sokmam anladın mı?
diye. Bir lif nasıl çirkin olabilir? Hepsi aynı liflerin.
Abi hayır bu ya iğrenç bir şey.
Yok.
İçine el sokmalılar var. Çok güzel oluyor onlar.
Onlar örülmüyor ama parayla alınıyor onlar sadece.
Onlar yok canım, örülüyorlar ya.
Yok, yok, örüyorlar.
Örülmez.
Ne diyorsun ya? Kim örüyor ya onları?
Benim var canım. Benim çeyizimde bu el sokmalı liflerden var. Böyle elini sokuyorsun, sabun koyuyorsun oraya. Kalıp sabun böyle sürttükçe kopuyor.
<chuckles>
<chuckles> Ya Allah aşkına yürü git şuradan.
Kendime, kendimi bu duruma sokmaktansa karımın bir tane önce karımın kafasına sıkarım.
Hı hı.
Sonra kendi kafama sıkarım.
<chuckles>
Tamam, terk ederim bu dünyayı.
Ne kadar anlamsız bir hareketmiş ya. Elimi sabun sok-, sabunun içine sokacağım. Sabunda. Ne yapıyordum sabunu?
Lifin içine atıyorsun sabunu, sürttürüyorsun sırtına. Sürttürdükçe o köpürüyor. Köpürdükçe de sen da-, daha çok sürtünüyorsun. Öyle bir şey.
Kendi sırtıma sürtüyorum bir de. Ben sürtmem kardeşim.
Evlendikten sonra hafif sırtına da sürtür.
Benim sırtımda dövme var. Dövmelerim çıkar. Ben liflenmiyorum.
<laughs>
Damat tıraşına kaç para verdin Mesut?
Ben damat tıraşı olduğumu söylemedim ya. Öyle bir hataya düşer miyim sence?
Nasıl yani?
Normal tıraş mı?
Ben zaten
Çok iyi, mantıklı.
Aynen. Bir de ben, eee, sakal, yani hafif sakal. Ben on dokuz yaşından beri sakallarımı kesmiyorum. Kesmem de hani. O yüzden, eee, hafif toplattırdım. Onu da söylemedim. Saç sakal kırk lira verdim, çıktım.
Bir şey soracağım. Şunu çok merak ettim. Yani ne kadar dine aykırı şey varsa mesela bu da hırsızlık. Ee, ne kadar dinle bağdaşmayan şey varsa hepsini yapmışsın.
<laughs>
Hani gerçekten şu anda belki de evliliğin hani acaba diyorum. Tabii ki de muhakkak ki anlaşmazlıklar da acaba bu yüzden bitmiş olabilir mi? Çünkü hani Rabb'ı da yanına çekmek
<laughs>
önemli diye düşünüyorum. Sen bayağı şey yapmışsın, berberi soymuşsun.
Ya, ama onlar bizi soyu onlar bizi soyacaktı. Eee, akıllı olan kazandı diyelim. Onlar bir t eee, damat tıraşına yüz lira, yüz elli lira para istiyorlar ya.
Yani yaptığı iş de aynı. Mesut dolandıracağına dolandırmış bence olması gerektiği gibi.
Aynen.
Benim annem kuaför.
<chuckles> Sen ücretsiz herhâlde.
Üzüldüm yani kuaförler, berberler hakkında böyle düşünmeniz beni üzdü. Ama haklılık payı var mı? Var. Bir şey de diyemem bu konuda. Üzüldüğümle kalıyorum.
Evde alınan bir A yüz bir'den falan alınan kötü tabaklar var. Bir de aşırı lüks tabaklar var. O aşırı lüks tabaklar bir yerlerde saklanıyor. Kötü tabaklar şeye konuluyor günlük yemeklerin arasına. Ben arkadaşlarım falan gelince anne bizim zengin tabaklarımız nerede diye soruyorum. Annem yerini söylüyor, öyle çıkartıyorum.
<laughs>
Siz de bu şekilde mi uygulayacaksınız? Geçireceksiniz bu süreci?
Şöyle, bana da annem işte misafir için bir kocaman bir takım aldırdı. Ama ben onu açıkçası çok beğenmediğim için sevmediğim insanlara kullanmayı düşünüyorum. Çünkü çünkü kendim aldığım takımı aşırı beğendim ve hani onu gerçekten sevdiğim ve kendi kullanacağım zamanlarda kullanırım.
<laughs>
Ama sevmediğim her insana o şey aslında yani o lüks dediğin zengin tabağı dediklerini kullanacağım. Onun için de öyle bir şey çok olmaz gibi. Ben sevdiklerim ve sevmediklerim olarak ayıracağım onu biraz.
Müthiş. Müthiş. Bir de bizim, ben evde değilim, annemle yaşıyorum. Bizim salona girdiğimiz zaman şey gibi oluyor. AK Parti Gençlik Kolları'nın merkez binasının <laughs> ana salonuna girmiş gibi oluyorsun.
<laughs> <chuckles>
Şaşalı koltuklar, mor takımlar, altın varaklı koltuklarımız, işte şamdanlarımız, bir şeyler bir şeyler.
Altın varaklı mı her yer?
Sizin koltuk takımınızın rengi nedir?
Şu anda koltuk takımımız yok.
Ne diyorsun? Ya, yarın nikah kıysanız bizde kalacaksınız ha üç dört gün koltuk takımı
Mecbur şişme şişme yatak falan alacağız mecbur.
<chuckles>
Çadır alabilirsiniz. Evet, anladım. Niçin öyle oldu bu süreç?
Çünkü önce ev tutmak gerekiyor ya eşya almak için hani.
Ha, e, şeyi, e, eve göre eşya alanlardansınız. Anladım.
Yani eşyayı alıp sonra ev tutarsan eşyada sığmazsa falan hani tersten gitmemek gerekir gibi düşündüm şu an.
Emlakçıya emlak satma burada şimdi.
<chuckles>
Emlakçıya mobilya satıyorum.
Ne kadara patladı? Açık konuşun lan. Bak ne kadar açık ve seçik soruyorum. Ne kadara patladı bu süreç? Anlatın.
Ya benim açıkçası hesabımı tutmadım ama Trendyol'uma girersek hesaplayabiliriz. Her şeyimi oradan aldım.
Bir yetmiş bin lira falan tuttu herhalde. Sırf onun aldıkları.
yetmiş.
Daha alacakları çok fazla şey var alacak.
Ha, Dilara'nın şu an aldıklarım yetmiş bin T L.
Evet, evet, bence tutmuştur ve daha büyük başları almadık. Koltuk takımı, yatak odası vesaire almadık. İşte bunlar asıl para bunlar.
Ha.
Ben büyük başlardan beyaz eşyamı aldım. Televizyonumu alamadım. Benim en büyük acım o biliyor musun Onur? Ben televizyon alamadım ya.
Hımm.
Bizde var kardeşim. Bir tane otuz yedi ekran verebilirim. Ev hediyesi.
<chuckles>
Bir de bizde fazladan bir tane çamaşır makinesi var ama beyaz.
Kanka öyle.
otuz yedi ekran ne ya? Telefonumun ekranı ondan daha büyük. O ne?
Ya on, her, herkesin evinde vardır geçmişten kalan bir tüplü televizyon kenarda duran. Yok mu sizin evinizde de?
Yok.
Benim evimde var ama ben televizyonumu çok beğenmiştim. Alamamak beni çok üzdü. Onu alacağım parayı ben Bitcoin'e bastım. Ee,
Bitcoin'de de para gitti. Ne televizyon var ne Bitcoin.
Bitcoin'de de battı. Aynen televizyonumdan oldum durduk yere.
<laughs>
Televizyonlar da arttı fiyatları.
evet.
<chuckles>
Zarar üstüne zarar. <laughs> Kardeşim AK Partili misin ya? Bu nasıl bir ekonomik <laughs> ekonomi yönetimi?
Kendi kendini dolandırdı ya. Böyle bir şey olamaz.
<chuckles>
Bu nasıl bir ekonomi yönetimidir ya?
Ama şey diyorlar, Bitcoin çıkacak diyorlar.
Müthiş. Ne? Bitcoin iki yüz bin dolar iki bin yirmi bir son aylarında.
O zaman iki tane televizyon alacağım.
İyiymiş canım. Sen Bitcoin mi aldın peki direkt? Altcoin'lere mi şey yaptın?
Ben altcoin'leri aldım. Sonra işte düşmeye başladı. Dediler ki çıkacak dediler.
Ne aldın peki sen?
Ben H O T aldım, Win aldım, Dent aldım, Matic aldım, C H Z aldım.
Yatırım tavsiyesi midir?
Yatırım tavsiyesi değildir abi.
Yatırım tavsiyesi olmasın bir zahmet. Türk, Türk şeyleri, ye-, yerli ve milli Türk coin'leri almışsın. Tebrikler.
Tweet bile attım ben ya. Şey yazdım. H O T için bir sinerji favı yazdım. Artar diye. Herkes öyle yapıyor. Artmadı. Düştükçe düştü, düştükçe düştü. Televizyon param gitti ama alınır. Televizyon zaten hani yıl olmuş iki bin yirmi bir. Televizyon mu kaldı daha?
Anıl.
Efendim?
Çeyizinde gecelik var mı gecelik?
Çeyizimde gecelik... Aşkım çeyizimde gecelik var mı?
Ne bileyim var mı?
Siz yapacaksınız ya benim çeyizimi.
Hayır, öyle bir şey yok.
<chuckles>
Bir dakika, onu sorabilir miyim? Çok güzel bir noktaya değindin Anuş. Diloş, böyle insanlar birbirine bir şey alıyor işte. Mesela onun kaynına işte şey koyman lazım.
İşte o bohça yapmak oluyor. Biz bohça yapmadık.
Hı.
Yapsaydık nişanda giderdi o. Onu asla ve kata istemediğimiz için yapmadık.
Ne o mesela? Ne o? Bohça dediğin şey ne?
Abi şey işte yani işte kaynananla gidiyorsun. Kendine iç çamaşırı beğeniyorsun.
Tamam.
Yok işte ne bileyim.
Hı.
Ondan sonra işte benim annem de Anıl'a iç çamaşırı alıyor bilmem ne. Saçma sapan şeyler yani.
Hı hı. Bir şey söyleyeyim mi? Anıl'ın ama şeyleri vardır. Standartları A yüz bir'den başka bir şey giymez.
İşte nereden giyiyorsa gitsin kendine alsın.
Silken Blue. Başka bana yengem şey almıştı. Gömlek vardı abim. Keriz gömleği oldu bence o.
İşte o bohça yapınca oluyor.
Yani
Biz öyle şeyler yapmadık.
abimle yengem evlendi. Bana gömlek ne alaka mesela ama beleşten gömleğim oldu. İyi oldu. Sevdim ben o işi.
İşte bohça yaptığın zaman alman gerekiyor. İşte kardeşine, annesine, babasına.
Hmm, öyleli.
Evet.
Kapıyı açmıyorlar enteresan şekilde. Kapı aç, kapı tutma, işte damadın ayakkabısını saklama falan. Mesut'un başına geldi mi böyle şeyler? Mesut?
Yok, yok, yani öyle şeyler gelmedi ama şey var ya, ç eee, sandığın üstüne oturma mı?
Biraz geldi Mesut'cum. Niye öyle diyorsun ya?
Sandığın üstüne oturma geldi ama
Sanki kraliyet düğünü yaptın kardeşim. Oradaydık, oturdular.
Yok.
Kapının önüne de geçtiler. Para da sıkıştırdılar.
Tamam.
Makas da kesmedi yani.
Yok, şey, ben ayakkabı saklama olaylarına hayır dedim. Onun devamını getiriyordu.
Ha yok, onlardan bir tanesi yapılıyor ama hepsi birden değil de işte yani biraz arsızsa hepsini yapar da.
Hımm.
Sizin kapının önüne oturuldu ama ben onu <unintelligible>
<chuckles> Aylık kirasını çıkartmak için diyorsun.
Evet.
<chuckles> Yok, sadece şey yaptılar ya, sandığın üstüne oturdular işte. O senin a eee, hatırladığın sandığın üstüne oturma.
Evet. Ben şeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Aynen.
Düğün salonunda gelin damat odası var ya, takılar takıldıktan sonra.
Hı hı.
O takıların sayıldığı, paraların sayıldığı o an.
O! Evet.
Bayılıyorum ben o odaya girmeye. Sizin odanıza da gireceğim.
Bu konuyla alakalı çok gerildiğim bir nokta var.
Evet.
Arkadaşlarım az takı takacak ve kız tarafından birisi gelip acaba damadın arkadaşları ne taktı diyecek. Allah'ım o kadar çok korkuyorum ki. Düşünsene benim arkadaşım hiçbir şey takmamış orada. Eğlenmeye, masa altından vodka içmeye gelmişler düğünüme.
Ben düğünde evlenen arkadaşlarımın güzel arkadaşlarını izliyorum.
<chuckles> Güzel, güzel bir aktivite.
Sorun, sorun olur mu? Düğünleri ve hastaneleri çok seviyorum bu yönden. Düğünler ve hastaneler çok bereketli bence.
Mesut sen düğününde kimi izledin?
Ben kimseyi izleyecek fırsatın olmuyor ya. Öyle bir şey ister istemez biraz böyle tuhaf oluyorsun. Herkesin gözü sende ya. Sen de anlayacaksın bunu Anıl. O ilk dansta yalandan birbirinizle konuşacaksınız. Bunlar olacak.
<chuckles> Oynatıyorlar.
<chuckles>
Dur, bütün gece damatı oynatıyorlar. Ortada şaklaban gibi damat o oyuna katılıyor, bu oyuna katılıyor.
Ya damat olmak çok zor bir zanaat. Ben onu <laughs> anladım bugünkü yayınımızda.
Abi ben düğünümde hiç öyle saçma sapan oynamam. Millet oynayacaksa oynasın. Otururum masama, alırım şarabımı, milletle dalga geçerim.
Hı hı.
Aynen aynen.
Oturursun masana, alırsın Arjantin bardak biranı, bir de tuzlu fıstık, değil mi?
Oo, bak tadından yenmez. Dalga geçerim, yere falan düşer millet, bir şeyler olur ne bileyim. Komik yani olur bence. Ama oynarsam da şey yani bana tekno müzik falan lazım. Ben öyle horon moron tepmem yani.
Evet, bu şovun daha ne kadar devam edeceğiz göreceğiz. Gel şu şimdi düğün...
<chuckles> Düğünümde ben halay başı, elimde mendil.
<laughs> Düğün tarihi bir alınsın da ben onu senin düğün tarihinde göreceğim.
<chuckles>
Dilara'nın düğünde kemençeyi eline alıp kendi çalması var mı yok mu?
Hı, tabii.
Tabii tabii, çok net.
Tulum çalacağım, ne kemençesi ya.
Çok net. Dilara'nın geliyor. Dilara'nın düğünde, takı töreninde mikrofonu eline alıp takı takanları tek tek sunması var mı yok mu? Dama-, damadın alasından bana bir tane külçe altın.
Bir şey söyleyeceğim. Külçe altın takılırsa anons ederim bu arada.
<laughs> Çok net değil mi?
Yani çok net.
Şey çok üzücü, altınların hepsi anons ediliyor. İşte damadın dayısından bir miktar para.
<laughs> Ayıp olmasın diye oğlum, o ne yapsın, dur sus.
Dayım orada üzülmüş çünkü son iki yüz lirasını takmış bana.
Şey diyecekler, anons gelecek bir tane. Damadın en iyi arkadaşından damada bir tane tişört. Koton'dan tişört almışım gelmişim sana. Tamam yok. Nasıl karşılarsın böyle bir şey Anuş?
Benim için hiç sıkıntı değil ama işte gelinin...
Ya hadi git ya. <laughs> O senin, senin hesap defterini görmüşlüğüm var benim. Ne hiç sıkıntı değil. Orada tahminlerini yazmışsın.
Ama <chuckles> Doğru, doğru. Ee, ben zaman zaman bunun çetelesini tutarım. Ben sırf takı toplansın da işte ne bileyim arabamızı alalım, evin peşinatı olsun diye düğün yapacağım. Tek, tek şeyim bu. Yoksa ben keriz değilim. Hani orada dört yüz beş yüz kişinin bir öğün karnını doyurmak için dünya kadar para harcamaya çok da şey değilim. Bunu yapıyorsak bunun bir karşılığı olacak tabii ki de parasını.
O paralar bizim zamanımızda, <chuckles> çok eskiymiş, çeyrek dört yüz liraydı ya. Çok bir para toplanmadı. Şimdi yani biraz daha ümitli olabilirsiniz. Ben bedelli askerliğe verdim birazını. Güzel bir yatırımdı benim için. on beş bin T L. Zaten başka da çok bir şey de yoktu ya. Borca falan gitmiştir. Öyle dediğim gibi çok yüksek değildi.
Ben Dilara'yı kandırmıştım. Balayında senin Maldivleri diye sekiz sene önce. Bugün Dilara'yı Kıbrıs'a ikna ettim.
<laughs>
Bugün. Eminim, eminim düğünden sonra bizim gideceğimiz yer Fethiye falan olur diye tahmin ediyorum.
Şile çok güzel. Şile sahil köyü. Şile sahil köyüne gidelim. Ne eksiği var?
Bana gelmiş beş sene önce seni Maldivlere götüreceğim diye söz vermiş. Ben dedim ki tamam Maldivler olmasa da Bali'ye falan gidelim dedim. Hani o daha ucuz diye. Ona da gidemeyiz dedi. En son Kıbrıs'a fitleştik. O da iki sene sonra tekrar Maldiv'e gitme sözüyle. Olur da Kıbrıs'a da gitmezsek o nikah masasından ben kalkarım, haberin olsun.
Dedim ki sana kır düğünü yapacağım, sahil düğünü yapacağım dedim. Saray düğün salonunda yapacağım yedi yüz kişi. Pastalı düğün. Her masada bir tane yedi gün.
Planlarım bunlar benim.
Aynen.
Bir de şey diyorlar ya, zaten bir tane içecek var. yedi gün dağıtıyorlar. E, yedi gün bitti arkadaşlar, kusura bakmayın diyorlar. Su koyuyorlar mesela bazı masalara. Allah kahretmesin. Dört, dört tane şişe yedi gün alamadınız mı? Bu nasıl düğün ya? Ben anlamadım ben bu işi.
Her şey doğru bir düğün yapsak da arkadan mutlaka bir laf eder bir şey der diye dümdüz nikah yapalım diyorum. Yine yapamıyorum.
Sana para tatlı geldi. Sen düğüne artık ikna oldun. Hiç burada kıvırma. Sen düğün istiyorsun.
Hiç de para tatlı geldiği için de değil bu arada.
Ama para da bir tatlı geliyor şimdi.
Para tabii tatlı her zaman ama derdim o değil yani.
Ben de bir düğün peşindeyim. Gerçekten iyi para var düğünlerde. Öyle düşünüyorum. Ama sadece düğün olsun istiyorum.
Hı hı.
Devamıyla ilgilenmek istemiyorum. Mümkün müdür?
Devamından kastın nedir?
İşte evlilik, bir eş.
Benim öyle bir tane arkadaşım var. Ee, şey yok, arkadaşıyla anlaşmışlar bir tane.
Düğün, düğün mü yapıyor böyle arada sırada?
otuz yaşına kadar evlenmemiş olursak diye e, şey yalandan düğün yapacaklar para koparmak için.
Hı hı.
Ondan sonra düğün yapıp parayı alıp o parayla yurt dışına kaçacaklar. Aşırı iyi plan. Aşırı iyi plan yani.
Bence orayla en fazla Gürcistan'a falan giderler.
Evet.
Çünkü <chuckles> doların ve euronun şu anki değeri.
Gürcistan'a gidip arabanın deposunu fulletip geliyorlarmış.
<laughs> Aynen.
Bizim de onu...
Hem o var hem de Türkiye sınırları içinde doğulu veya işte Karadeniz'de işte Trabzon, Rizeli değilsen öyle bir düğün olmuyor zaten genelde, değil mi?
Aynen.
Trabzon Rize'de de o kadar para yok ki doğulu olman lazım.
O kadar paradan değil.
Aşiret.
Kalabalık oluyor düğünler. Kişi başı bir lira bile taksa bir şey oluyor yani, bir kâr elde ediyorsun.
Kişi başı bir lira taksa beş yüz lira yapıyor.
Çok iyi para.
Yani bir akşam yemeği yersin.
Ben son sözümü söyleyeceğim. Ortaya zehri salıp ondan sonra kabuğuma çekileceğim. Hani Dilara dedi ya arkadaşlarla böyle otuz yaşına kadar anlaşmışlar falan. Mesut, bunu senin de duymanı istiyorum. Biz de Onur'la bir anlaşma yaptık.
Evet.
Olur da bir gün kadınlardan hoşlanmadığımızı fark edersek
<chuckles>
evleneceğiz. Yani birbirimizin net karı kocası olacağız.
Çok güzel, çok güzel. Bu herhâlde düğün Hollanda'da olacak.
Dilara'yı terk edip Onur'la düğün yapıyormuşum. Düğünü de Maldivler'de yapıyormuşum. Dilara nasıl çatlar?
<chuckles>
O düğüne beni de çağırsanıza.
İçip içip geliyormuş.
Ne olur bak tuzlu fıstığımla tuzlu fıstığımla ve biramla izlemek istiyorum o düğünü.
<laughs> Hayalimdeki düğün işte bu diye kafayı yiyormuş Diloş.
Onur, bir şey soracağım kankuşum.
Sor kardeşim.
Damat seccadesinde kol kola secde edişimiz var mı yok mu?
<chuckles>
Onur giymiş bordo smokinini, bende siyah bir smokin var ve aynı yaldızlı seccade üzerinde secde ettiğimizi düşünüyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah derken <laughs> birbirimize bakıyormuşuz.
Aynı kıble ya. Güzel hayaller bunlar. Kafayı yedik burada mutluluktan. Yüzümüz güldü be. Ne zamandır flört etmiyordum. Flört etmeyi unutmuşuz. Sen olmasan var ya bitmişim ben.
Ya yalan söyleme Onur ya.
Şşş, sakın.
Flört etmeyi unutmuşmuş.
Sakın. Bu konulara sakın. Tehlikeli sular. Evet, topa. Evet arkadaşlar, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Son sözleri alalım Diloş'um.
Benim yok son sözüm falan.
Hı hı.
Sen son sözsüz kapatıyorsun programları farkındaysan.
Evet, benim son sözüm yok.
E konuşuyorum zaten, daha ne söyleyeyim diyorsun ha.
Aynen, daha ne söyleyeyim, yarım saattir konuşuyorum burada.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Şimdi bak Anıl'a bir son söz vereyim de son söz nasıl söylenir gör şimdi sen. Anıl'cığım son sözlerini de alalım senin de.
<chuckles> Bir saniye konuşma metnimi elime alayım.
<laughs>
Yine bence önemli soru işaretlerini kıymetli şekilde çözdük. Güzel bir program oldu. Korkum Mesut'a bağlanmak. Mesut'la program yapmaktan çok keyif alıyorum. Umuyorum ki bu bağımlılık haline gelmez. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir kere daha programımızı keyiflendirdi.
Ben teşekkür ederim.
Hepinizin ağzına sağlık.
Aklıma son sözlerimi söylemekle ilgili bir şey geldi.
Evet Mesut.
Söyleyebilir miyim?
Buyur.
Şimdi baştayken, e, on kere Trendyol'a reklam vereceğimi söyleyip eksik söylediğimi fark ettim.
Tabii ki her zaman.
Onun için birkaç kere daha Trendyol ve Trendyol'dan aldığım şeyleri söylemem gerektiğini fark ettiğim için Trendyol'u tekrar anmak istedim. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bir dört söylemiştin. altı da son on iki saniye içerisinde söyledin.
Evet, işte onun için farkındaysan tek cümle içinde dört beş kere Trendyol dedim.
Diyoruz.
Şu anda da fazladan artı bir oldu.
Evet.
Bunu görüşürüz ayrıca.
Teşekkürler. Mesut'um ilk defa konuk aldık seni. Nasıl geçti?
İlk yayının heyecanı vardı tabii ki. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de son sözüm olarak evlenmek gereksiz bir şey diyorum. Gerek yok, evlenmeyin. Aynı tadı, aynı huzuru bulamazsınız arkadaşlar.
Tamam kankuşum. Senin söylediklerin benim için çok kıymetli. Dikkate alacağım söylediklerini.
Teşekkür ediyoruz Mesut'cum.
<chuckles> Tamam.
Tecrübe kattın bir dul olarak. E, dul değilsin. Nesin sen? Ya, ev, ben, o zaman Mesut'un
Bekârım ben.
Bekar oluyor Onur
Bekâr.
benden ne farkı var?
ya.
Hayır canım, ben bekarım. Mesut'un benden hiç farkı yok.
Abi
Yok tabii ki.
Ben daha ciddi bir adamım demek ki. Hani bazı şeylere daha ciddi bakabiliyorum.
Yok. Yeni bir kelime buldum söylüyorum. Boşanık o zaman.
<laughs> Boşan şey, boşanmış demeyelim de boşanmış denilebilir ya.
Boşanık Mesut. Boşanık Mesut renk kattın programımıza. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Yine soru işaretleri oluşturduk. Ortadan kaldırdık. Başarılı bir şekilde konuştuk, anlattık. Ben sordum, onlar anlattılar. Onlar sordular. Ben bir şey söylemedim. Böyle bir programda sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda, önümüzdeki yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Bay bay.